Kadınların nasıl özel bir şeyi olmayan erkekleri seçtiğini gördünüz mü? Ortalama erkek, vasat erkekler mi? Ve siz, daha fazlasına sahip olduğunuza inanan siz, kendinize nedenini sormaya devam ederken cevap duymak istediğiniz şey değil. Size söyledikleri bu değil, beklediğiniz bu değil. Ve eğer acıtıyorsa, bunun nedeni derinlerde hala yalana inanıyorsunuz. Hala dünyanın adil olduğu, işlerin mantıklı olduğu, çabanın ödüllendirildiği fikrine dayanıyorsunuz. Ama böyle çalışmıyor. Yakından bak sevdiğiniz o kız. Farklı, özel görünen, zekaya, çabaya, derinliğe değer verdiğini düşündüğünüz kız. Hiçbiri olmayan bir adamla, isteksiz, büyük fikirleri olmayan sıkıcı bir adamla ve farklı olmaya çalışan, zihninizi geliştiren, en iyi versiyonunuzda çalışan siz, hala gölgelerdesiniz. Acıyor ve en kötü yanı anlamamanızdır. Ama bugün anlayacaksın. İşte gerçek kadınlar aradıklarını söylediklerini aramıyorlar. En iyisini seçmezler. En yetenekli olanı seçmezler. En zeki seçmezler. Kendilerini güvende hissettiren şeyleri seçiyorlar. Neyin tanıdık olduğunu seçiyorlar. Tahmin edilebilir olanı seçiyorlar. Ve işte en dağınık kısım geliyor. Vasat bir adam hayatta kalmak için en iyi bahis. Göze çarpmıyor, bir meydan okumayı temsil etmiyor, güvensizliği uyandırmıyor. O bacakları olan bir konfor bölgesi. Bir kadının korktuğu, psikolojisinin içgüdüsel olarak reddettiği şey kaos. Ve siz, eğer farklıysanız, parlaksanız, hırsları ve norm dışında bir yola sahip bir adamsanız, kaos olursunuz. Tekrar bak, o kadın seni seçebilirdi ama o yapmadı. Dünyasına meydan okumayan adamla gitti. Çünkü düşünen, sorgulayan, sıradanlığı kabul etmeyen erkeklerle ilgili asıl sorun, kadını onlarla birlikte gelişmeye zorlamaları ve bu korkutucu. İstikrar bir içgüdüdür. Uygunluk bir hayatta kalma stratejisidir. Ve vasat adam bu oyuna mükemmel bir şekilde uyuyor. Büyüme talep etmiyor, geç tehdidi temsil etmiyor, kaygıyı uyandırmıyor, güvenli, öngörülebilir, kolay. Bunun ne anlama geldiğini anlıyor musun? Şimdi neden bu kadar çok kadının seçtiklerini seçtiğini anlıyor musunuz? En iyisini istedikleri için değil. Bunun nedeni idare edilmesi en kolay olanı istiyorlar. Ve eğer zorluk alanları kalıptan çıkan, evcilleştirmeyi reddeden bir adamsanız, en olası şey sizi görmezden gelmeleridir. Buna değmediğiniz için değil, sizi kontrol edemedikleri için. Ama işte en ilginç kısım geliyor. Bu gerçeği anlarsanız bunu kendi yararınıza kullanabilirsiniz. Bu dünyada nasıl hareket edeceğinizi seçebilirsiniz. Oyunu oynayıp oynamadığınıza veya kendi oyun alanınızı oluşturup oluşturmaya karar verebilirsiniz. Birçok erkeğin düştüğü büyük tuzak seçilecek vasat olmaları gerektiğini düşünüyor. Ve bazıları yapar. Kapatıyorlar, kendilerini seyreltiyorlar, zararsız oluyorlar.
Ancak başka bir seçenek daha var. Kimseyi değerli olduğunuza ikna etmeniz gerekmez. Kabul etmek için kendinizi düşürmenize gerek yok. Tek yapmanız gereken insan zihninin kendi kurallarınıza göre nasıl çalıştığını ve hareket ettiğini anlamaktır. Çünkü işte nihai ironi, ilk başta korktukları zamanla arzu edecekler. İlk başta ne reddettikleri zamanında devam edecekler. Uymayan adam, izin istemeyen adam, bükmeyen adam tek. Kendi kurallarınıza göre, çünkü işte nihai ironi, ilk başta korktukları zamanla arzu edecekler. İlk başta ne reddettikleri zamanında devam edecekler. Uymayan adam, izin istemeyen adam, bükülmeyen adam, sonunda kazanan adam. Öyleyse karar verin. Kendinize neden neyi seçtiklerini sormaya devam edebilirsiniz veya seçmeleri gerekmedikleri istisna olabilirsiniz. Çünkü sizi görmezden gelemezler. Güç asla kabul edilmez. Güç sizi fark etmekten kaçınamıyor. Ve şimdi kimsenin gerçekten sormak istemediği soru geliyor. Neden vasat erkekleri seçtikleri için neden bu kadar acıtıyor? Çünkü derinlerde bunu kişisel bir adaletsizlik olarak görüyorsunuz. Daha iyi olmak için çalışıyorsanız, zihninizi geliştirirseniz, vizyon, hırs ve karakterli bir adam olmaya çalışıyorsanız, ödüllendirilmeniz gerektiğini hissediyorsunuz. Ama işte denklemin acımasız kısmı, kimse size hiçbir şey borçlu değil. Ve işte tuzak geliyor, sadece kadınlar vasat erkekleri seçmeleri değil. Kendinizi bu seçim yoluyla doğrulamaya devam ediyorsunuz. Sanki sizi seçtikleri gerçeği değerinizin nihai kanıtı. Ama neden bu doğrulamaya ilk etapta ihtiyacınız var? Çoğu erkek hayatlarını seçilmiş olanla takıntılı olarak geçirir. Bunu yüksek sesle söylemiyorlar. Ama her çaba, her karar, her gelişme derin, gizli bir amaç taşıyor: görülmek, tanınmak. Birisinin gelip onlara farklısın, özelsin, seni seçiyorum. Ve en dağınık kısmın ne olduğunu biliyor musun? Seçilmeye çalıştığınız anda hor gördüğünüz sistemin bir parçası olursunuz. Sıradanlığı gözlemleyen kişi olmaktan bunun bir parçası olmaya gidiyorsunuz. Çünkü değerli hissetmek için doğrulamaya ihtiyaç duyan bir adam oyunu zaten kaybetti. Gerçek zafer, bir kadının sizi seçmesi değildir. Gerçek zafer seçtiğinizdir. Hangi dünyada hareket edeceğinizi, hangi kuralları takip edeceğinizi ve hangilerini yok edeceğinizi seçersiniz. Bunu anlayan adam yaklaşımını tamamen değiştirir. Kadınların ne tür erkekleri seçtiği konusunda endişelenmeyi bırakır. Kendisine erişimi olan ve olmayan bir güç haline gelir. Buna şu şekilde bakın: yarın durdurulamaz bir zihniyetle uyandıysanız, o kadar büyük bir amaçla, hiçbir şey sizi rahatsız edemez, hiçbir dış doğrulama gerekmeyecek kadar sağlam bir özgüvenle kadınların kiminle olduğunu gerçekten umursar mıydınız? Çünkü o noktada oyunu aşarsınız ve oyunu aştığınızda dinamik değişiklikler Dışarıdan bakan neden sizi seçmediklerini merak ediyorsunuz ve dünyanıza izin verilenleri seçen siz olursunuz. Bu kadınların davranışlarına takıntılı olan bir adam ile hayatının onlar tarafından doğrulanmasının etrafında dönmediğini anlayan bir adam arasındaki farktır. Ama başka bir şey daha var. Çok azının kabul etmeye istekli olduğu bir şey çok büyük olma korkusu. Başarısızlık korkusundan bahsetmiyoruz. Daha kötü bir şeyden bahsediyoruz. O kadar başarılı olma korkusu. Artık uymuyorsunuz, ulaşılamazsınız. Çoğu erkek sıradanlıkta kalmaz çünkü üstesinden gelemezler. Kalıyorlar çünkü alternatif onları korkutuyor. Çünkü gerçekten harika olmak, gerçek için öne çıkmak, yalnız kalmak demektir. Daha kötü bir şey hakkında konuşmak artık uymayacak kadar başarılı olma korkusu, ulaşılamaz hale gelirsiniz. Çoğu erkek sıradanlıkta kalmaz çünkü üstesinden gelemezler. Kalıyorlar çünkü alternatif onları korkutuyor. Gerçekten harika olmak, gerçek için öne çıkmak, bir süreliğine yalnız kalmak anlamına gelir. Yanlış anlaşılmak demektir. Bu, neredeyse kimsenin sizi takip etmediği bir yönde yürümek anlamına gelir. Ve işte ironi, kadınlar şimdi sizi seçmeyebilir ama sonra gelecekler. Çünkü bir adam durmadan büyümeye devam ettiğinde, sistemde bir anomali haline geldiğinde, ulaşılamaz hale geldiğinde, ortalama herhangi bir insandan çok daha değerli bir şey haline gelir. Bir meydan okuma haline geliyor ve yasak olan, zor olan, erişilemeyen şey her zaman kolay olandan daha çekici olacaktır. Ancak sorun şu ki çoğu zaman o noktaya gelmemesi, çünkü çok erkenden vazgeçiyorlar. İlk başta hiç kimse onları seçmediğini gördüklerinde sorunun onların içinde, varlıklarında, özlerinde olduğunu düşünüyorlar. Ayarlar, yumuşarlar, daha erişilebilir hale gelirler ve avantajlarını kaybederler. Bunu dinleyin, kadınların bugün reddettiği şey yarın kovalayacaklar. Ancak sadece bu süreçte kendinize ihanet etmemek için sabrınız ve inancınız varsa, doğrulama oyununda kalırsanız, seçilmeyi beklemeye devam ederseniz, daha iyi olduğunuzu düşünseniz bile asla sıradanlıktan kurtulacaksınız. Ancak seçmesi gereken kişi olduğunuzu, kendi yolunu dikte etmesi gereken, ona ihtiyacının üzerine çıkması gereken kişi olduğunuzu anlarsanız, dünya değişir. Çünkü bu seviyeye ulaştığınızda kadınların neden vasat erkekleri seçtiğini sormayacaksınız, göz ardı edilemeyen bir adam olmakla meşgul olacaksın. Ve işte yüzleşmeye cesaret eden gerçek kadınlar en iyi adamı aramıyor, anlatılarına uyan adamı ararlar. Yani en zeki, en güçlü, en iddialı olanı aramıyorlar. Bir ilişkinin ne olması gerektiği konusunda zaten kafalarında olan hikayeye uyan adamı ararlar. Ve bu tehlikeli. Neden? Çünkü bu ne kadar değerli olursanız olun, o anlatıya uymuyorsanız atılacağınız anlamına gelir. Eylemde bakın, acı çeken, tüm erkeklerin aynı olduğundan şikayet eden vasat erkeklerle ilişkilerden geçen herhangi bir kadını gözlemleyin. Sonra farklı bir adam, düşünce tarzına meydan okuyan bir yaşam seviyesiyle, amaç ile, disiplinle, vizyonla gelir ve onu reddeder. Ona değer vermediği için değil, dünyasında normal olan hakkında inşa ettiği hikayeye uymadığı için. Duygusal konfor bölgesi sıradanlığa bağlıdır.
Büyümek zorunda olmadığı, sorgulanmadığı, dinamiğin öngörülebilir olduğu ilişkilere alıştı. Gerçek bir adam, daha büyük bir şeyi temsil eden bir adam, bu istikrarı kıran ve hayatta kalma içgüdüsü onu kaçtırır. Ve işte kimsenin size söylemediği kısım: bir kadın sadece anlatısını sadece aynı kalmanın acısı değişme korkusundan daha büyük olduğunda değiştirecek. Bu yüzden onlar için doğru olmadığını bilmelerine rağmen aynı tür erkekleri tekrar tekrar tutan kadınları görüyorsunuz. Zeka eksikliği değil, kırmadıkları zihinsel bir kalıp. Peki ne yaparsın? Onların hatalarını fark etmelerini bekliyor musunuz? Aynı tür erkekleri tekrar tekrar tutan kadınlar, onlar için doğru olmadığını bilseler de bu bir zeka eksikliği değildir. Kırmadıkları zihinsel bir kalıp. Peki ne yaparsın? Onların hatalarını fark etmelerini bekliyor musunuz? Onları daha iyi olduğuna ikna etmeye çalışıyor musunuz? Değerini gerçekten anlayan bir adam kimseyi onu seçmeye ikna etmez. Sadece devam ediyor çünkü er ya da geç gerçekliğin onun için konuşacağını biliyor. Ama işte oyunu anlayanları gerçekten hayal kırıklığına uğratanlardan ayıran şey, büyük ironi şudur: kadınlar kontrol edebileceklerine saygı duymazlar. Sizi şekillendirebilirlerse, sizi yumuşatabilir ve kendinizden şüphe ederlerse otomatik olarak değer kaybedersiniz. Çünkü onlar kötü insanlar değil, insan psikolojisi bu şekilde çalıştığı için. Yönetilmesi kolay olana asla saygı duyulmaz. Doğada bakın, en ölümcül yırtıcılar evcilleştirilemeyenlerdir. Memnun etmeye çalışmazlar. Kimseyi kabul etmeye, ikna etmeye çalışmazlar. Sadece güçle var olurlar ve dünya onların varlığına uyum sağlar. Çoğu erkekle ilgili sorun, tehlikeli olmadan kabul edilmek istedikleridir. Hayır demeden saygı duymak istiyorlar. Gerektiğinde ayrılmadan seçilmek istiyorlar. Ve işte acımasız gerçeklik: eğer ayrılamıyorsanız, ilişkide asla gücünüz olmayacak. Kadınlar onları en çok kovalayan adamı aramıyorlar. Ondan hoşlansa bile bir şey prensiplerine uyum sağlamazsa her an uzaklaşabileceğini bilen adamı ararlar. Gerçekten cazibe yaratan şey budur: kayıp olasılığı. Çünkü elde edilmesi kolay olan her şey kabul edilir ve kaybedilebilecek her şey daha değerlidir. Ama bu bizi başka bir soruya getiriyor: göz ardı edilemeyen adam nasıl olursunuz? Cevap: kıtlık. Kıt olan her şey değerlidir ve bol miktarda değer kaybeder. Her zaman müsait olan, her zaman evet diyen, sürekli ona yarayan bir adamsanız ucuz bir kaynak olursunuz. Değiştirilebilecek bir kaynak. Ancak standartlara sahip, doğrulama aramayan, amaçla hareket eden bir adamsanız kıt bir varlık haline gelirsiniz. Çünkü gerçekten değerli adam her yerde değil. Dikkat için yalvaran kişi o değil. Herkes tarafından sevilmeye çalışan o değil. O kadar görevine o kadar odaklanan o ki, hayatından kim geliyorsa ya da giderse gidersin, devam ediyor.
Ve işte nihai ironi geliyor, bu noktaya ulaştığınızda aniden kadınlar sizi farklı görmeye başlar. Artık değerini kanıtlamaya çalışan adam değilsin. Bunu kanıtlaması gerekmeyen adamsın çünkü hayatı onun için konuşuyor. Ve o anda oyun değişiyor. Bir zamanlar sizi görmezden gelen aynı kadınlar şimdi merak hissediyorlar. Şimdi cazibe hissediyorlar. Şimdi kendilerine bu adam neden beni diğerleri gibi etkilemeye çalışmıyor diye sormaya başlıyorlar. Ve tam orada büyük gerçeği anladığınız yer burası: asla en iyisi olmakla ilgili değildi. Her zaman kontrol edilemeyen kişi olmaktı. Ve işte çoğu burada yanlış gidiyor: kontrol edilemeyen bir adam olmanın kayıtsız hale gelmek, onlar için hiçbir şey gibi davranmak, bir soğukluk ve müfreze maskesi benimsemek anlamına geldiğini düşünüyorlar. Ama bu güç değil. Bu güç olarak gizlenmiş korku. Çünkü gerçek güç hissetmemekle ilgili değildir. İzin vermemekle ilgili. Çoğu yanlış gittiğinde kontrol edilemeyen bir adam olmanın kayıtsız olmak, onlar için hiçbir şey önemli olmadığı gibi davranmak ve bir soğukluk ve müfreze maskesini benimsemek anlamına geldiğini düşünüyorlar. Ama bu güç değil. Bu güç olarak gizlenmiş korku. Gerçek güç hissetmemekle ilgili değildir. Bu duyguların sizi kontrol etmesine izin vermemekle ilgilidir. İşte büyük fark: zayıf erkekler reddetmeyle felç olurlar. Kadınların vasat erkekleri seçtiklerini gördüklerinde hayal kırıklıkları tarafından tüketiliyorlar. Şikayet ediyorlar, acı oluyorlar ve iktidarsızlıklarını haklı çıkarmak için dış nedenler arıyorlar. Kızgınlıkla yaşıyorlar çünkü oyunun kurallarını anlamıyorlar. Güçlü adamlar ise diğerleriyle aynı oyunu oynamaları gerekmediğini biliyorlar. Kovalamıyorlar, yalvarıyorlar ve kimsenin anlatısına uymaya çalışmıyorlar. Kendi yollarını yaratırlar. Ama o noktaya gelmek için temel bir yalan kırmalısın: aşk düşündüğünüz şey değil. Sevginin fedakarlık olduğu, kalıcı olduğu, seçilmek için mücadele ettiği fikrini sattık. Ancak gerçek sevginin ıstırap, birisi kazanmakla veya değerinizi sürekli olarak kanıtlamasıyla ilgisi yoktur. Gerçek aşk sadece iki kişi birbirini bolluktan seçtiğinde, ihtiyaçtan değil. Ve işte anahtar: ihtiyaç duyulan kişi her zaman kaybeder. Sevilmesi gereken kişi kolayca manipüle edilir. Doğrulamaya ihtiyaç duyan kişi her zaman başkalarının yargısının merhametinde olacaktır. Seçilmesi gereken kişi asla kendi hayatı üzerinde kontrol sahibi olmayacaktır. İhtiyaç, bir kadının algılayabileceği en güçlü kokudur. Ne kadar iyi giyindiğiniz, ne kadar akıllı olduğunuz veya vücudunuzun ne kadar uygun olduğu önemli değil. İhtiyaç kokuyorsanız atılırsınız. Çünkü gerçekten çeken şey görünüm değildir. Bu güç algısı. Ama işte ilginç kısım geliyor: güç tahakküm değil, kibir değil ve başkalarına kayıtsızlıkla davranmıyor.
Gerçek güç, korkmadan yalnız yürüme yeteneğidir. Çünkü bir adam mahkumiyetle, sıkıntı olmadan, endişe duymadan ve doğrulanacak çaresizlik olmadan yalnız yürüdüğünde bir anomali haline gelir. Ve bir anormallik olan her şey çeker. Çünkü insanlar aynı şeyi görmeye alışkındırlar. Yalvaran, yarışan, seçilmeye umutsuzluğa kapılan erkekleri görürler. Ama hiçbir şeye ihtiyacı olan, üzülmeyen ve bükmeyen birini gördüğünde içlerindeki bir şey uyanır. O anda bir zamanlar sizi görmezden gelen kadın şüphe etmeye başlar. Kendisine bu adam neden diğerlerine benzemiyor, neden beni etkilemeye çalışıyor, neden enerjisi bu kadar farklı? Ve bir zamanlar gözden kaçan şey aniden en ilgi çekici hale gelir. Çünkü gizem, cazibe oyunundaki en güçlü silahtır. Mesajları görmezden gelmenin veya kasıtlı olarak hareket etmenin sahte gizemi değil. Bu çocukça, gerçek gizem, bir erkeğin hayatında o kadar çok amacı olduğunda gelir ki, dikkatinin bir ayrıcalık olduğu için değil, onu bilerek sakladığı için değil, zamanının değerli olduğu için, bina olduğu için geliştiği ve herhangi bir dış doğrulamadan daha büyük bir şeye odaklandığı için. Ve işte son ders seçilmesi gerekmeyen adam, tüm kadınların seçtiği adam. Çünkü gerçekten çeken şey güzellik, zeka veya para değil, kıtlık algısı. Bir şey almak zor olduğunda insanlar buna daha fazla değer verir. Bir şey çok erişilebilir olduğunda insanlar bunu hor görür. Bu kadar basit. İşte gerçekten önemli olan soru: kolayca değiştirilebilir bir kaynak mısınız yoksa kıt bir varlık mısınız? Ya da para, bu kıtlık algısı. Bir şey almak zor olduğunda insanlar buna daha fazla değer verir. Bir şey çok erişilebilir olduğunda insanlar bunu hor görür. Bu kadar basit. İşte gerçekten önemli olan soru: kolayca değiştirilebilir bir kaynak mısınız? Yoksa kıt bir varlık mısınız? Sıkışmaya çaresiz olan bir adam mısınız yoksa dünya onu görmezden gelemeyeceği inancıyla kendi yolunu takip eden bir adam mısınız? Çünkü derinlerde kadınların neden vasat erkekleri seçmesiyle ilgili değil, neden sizi seçmelerini beklemeye devam edeceğinizle ilgili. Gerçek özgürlük, cevaplar için dışa bakmayı bıraktığınızda ve dünyanın size dikkat etmekten başka seçeneği olmayan bir hayat kurmaya başladığınızda gelir. Bu noktaya geldiğinizde kadınların neden artık seçtiklerini sormayacaksınız. Onlar dünyanızın nasıl bir parçası olabileceğini soracaklar. Ve işte burada her şey değişiyor. Çünkü şimdi bildiğiniz gibi, şimdi gerçeği önünüzde çıplak bıraktığını gördüğünüze göre iki seçeneğiniz var. Her zamanki gibi devam edin. Aynı hayal kırıklığı döngüsünde sıkışıp kalmaya devam edin. Dünyanın neden sizin lehinize oynamadığını, kadınların neden vasat erkekleri seçmeye devam ettiklerini, çabanın neden asla yeterli görünmediğini merak ediyorlar. Ya da kökten farklı bir şey yapabilirsiniz. Sistemden çıkabilirsiniz. Beklemeyi bırakabilirsiniz. Göz ardı edilemeyecek bir şey olabilirsiniz. Çünkü işte herkesin en acımasız gerçeği: kadınlar vasat erkekleri kazara seçmezler.
Onları seçiyorlar çünkü rahatlar, öngörülebilirler, güvenlidirler. Ancak vasat olmayan adam, toplumun beklediğinden daha fazla olmaya cesaret eden adam bir sorundur. Ve dünya sorunlardan korkuyor. Evcilleştirilemeyen erkeklerden korkar. İzin istemeyen erkeklerden korkuyor. İzin istemeyen erkeklerden korkuyor. Doğrulamaya ihtiyaç duymayan erkeklerden korkar. Çünkü böyle bir adam tehlikelidir. Tehlikeli değil, zarar verdiği için değil, anlatıyı kırdığı için. Başkalarını aynaya bakmaya ve kendilerini sorgulamaya zorlar. Sadece varlığı bir yalanda yaşadıklarını gösteriyor. Onun varlığı onlara daha fazla olabileceklerini hatırlatıyor ama değillerdi. Ve bu sıradanlık için en büyük tehdit. İşte son soru: sorun olmaya hazır mısınız? Çünkü öyleyse geri dönüş yok. Bir adam kim olabileceğini keşfettiğinde tüm dünya rahatsız olur. Ama tam olarak ihtiyacınız olan şey bu. Şimdi karar verin, diğerleriyle karanlıkta kalın ya da asla evcilleştiremeyecekleri adam olun. Daha önce söylediklerimi anladıysanız bu ifadeyi yorumlarda bırakın, unutulmaktan ziyade bir sorun olmayı tercih ederim. Ve abone olun çünkü bu sadece bir başlangıç. Bir dahaki sefere görüşürüz.